Spor olarak ne yapmak istiyoruz? Yani çok güçlü olmak mı? İyi bir vücut, estetik ya da çok iri yapılı görünmek mi? Çok atik olmak mı? Çok hızlı, çok seri olmak mı? Kişisel sporlar olarak veya ekip sporlarıyla ilgili olarak hani işin cambazlığından tutun da işte böyle stratejide, ekipte yer almaktaki o zeki olma durumu, pozisyonları yakalayabilme olayı ve sonuçta şuraya gelelim evvela. Her şey en öz yerde, zihinde. Yani zihin çalışması denen bir şey var. Hayal etmek. Şimdi hayal etmek, hayalcilik derler. Çok o konuyu espriye almış olanlar var zamanında. Onun ayrı tarafları var. O çok geveze, çok laf yapıp da hiçbir şey yapmayıp aslında palavra atıp tutanlar, yani yapmış gibi gözüküp yapmamış olanlar, yapmayacak olanlar anlamında olabilir. Sonuçta hayal, şu mantığı iyi yakalamak lazım. Zihinde çok önemli bir kod, çok önemli bir yer. Düşüncedir yani. Düşünce aslında düşleyincedir. Yani düş kelimesi aslında rüyayla aynıdır zaten. Hayalle, rüyayla. O zaman buradan yola çıkalım evvela. İşin algoritmasını buradan yakalamaya çalışabiliriz. Hani sporun filozofisi diyoruz ya. İşte yani yakalanmak istenen yerlerden biri. Hani bunu pek çoğu aslında yapıyor. Daha bilmediğimiz nice bu konuda çalışmaları da yapıyorlar. Yani tabii ki yatarak, yani bedeni dinlendirip sırf zihinle çalışarak değil. Ama merkezden, asıl santraldan, asıl beyinsel yerden olayı, ipleri ele geçirmekle ilgili. Çünkü beyinsel, içsel, ruhsal, daha derinsel anlamda bizi aktivite eden, yani uygulamamızı sağlayan program var, programlar var. Hepsi bilinç altında. Dışarıya yansıması için işte bilimsel olarak hani proteinsel olarak diziliş şekliyle oturmuş vaziyette olması gerekir. Bu yıllar alır tabii ki o zihinsellik. Öyle hemen olabilecek bir şey değil. Şimdi yine buradan yola çıkarak bir takım programlar var, bir takım zaman olayı var. O programlara senkronize olayı çok önemli. İşte ekip olayında taktikler vardır, ekip oyununda. O taktikler yani satrançın değişik hamleleri gibi. Mesela karşı tarafın yapabileceği taktiğe karşılık iki taraf onu kabaca belki verir maçtan önce, karşılaşmadan önce veya bireysel sporlarda belli gibidir ama orada yeni bir farklılık, yeni bir tarz, yeni bir boşluğu yakalayabilme. Yani yine zihinsellik, yine beyinsellik, yine akılcılık olayı devreye giriyor.
Bunları evvela bilelim. Bunları bile düşünce olarak bile sindirmek, yani mantığımızın alması, okeyleyebilmek, zaman isteyen konular, yıllar isteyen konular ama bunları ne kadar erken alırsak pek çok branşta olduğu gibi olayı biraz daha mesafeyi kısaltabilir, biraz daha en güzel, en yakışıklı şekliyle, en sağlıklı haliyle. Yani olay hep bana değil yani. Bunu da herkese hakkını vererek iyiye iyi, olmamışa biraz daha anlamında yaparak kavramak lazım. İşte bu konuda çalışmalar, bir takım birikimlerim var diyorum ya. Yani envai çeşit notlar var. Onların hepsini belli bir kitap haline belki bir gün getireceğim. İşte bazı teknik direktörler vardır tarihte. Ekip olaylarında olsun veya bireysel sporlarda olsun. Yani işin antrenör kısmı, işin uygulatıcısı, mimarı. Kendisi bireysel olarak onları yakalayamamış olabilir, yapmamış olabilir. Ama öyle bir birikim, öyle bir ukdesi belki kalmıştır ki yakalayıp da hayata geçiremedi, biriktirdi. Yılların tecrübeleri vardır. Onlardan faydalanmak gerekir. Yani bunun örnekleri çok. Yani takımını yıllarca oynadığı sürece, yıllarca, senelerce şampiyonluk göremediği halde o takımın başına geçtiği zaman şampiyonluklardan şampiyonluklar uluslararası koşmuş. İşte bir takım yani yöneticiler, işte direktörler, işin mimarları vardır. Hani bu yaşam diğer alanlarıyla da ilgili bu konular. Yani belki yerini bulabilmekle ilgili. Çünkü herkesin pastada, herkesin hayatta bir yeri var. Hani bazen belki olay sırf eylemsel değil, düşünseldir. O bilgiselliği, onu verebilmektir. Onu uygulatabilme, öğreticilik. Ve şu çok önemli. Kendi kendinizin doktoru olmak. Ha, mutlaka tabii ki. Yani işin uzmanına gidin, görüşün. Ama en iyi kendinizi yine kendiniz tanırsınız. Vereceğiniz reçetede yani bir şeyleri keşfedin. En azından karşı tarafa, yani hocanız olur, antrenörünüz olur, gerçekten doktorunuz olur. Ona kendinizdeki konuyu iyi anlatabilmekle ilgili. Bu kişisel bireysel sporlarla ekip sporu haricinde yani bireylerle, bireylerin spor hayatlarıyla ilgili olarak çok önemli bir nokta. Eğer kaçamak yaparsa, eğer vermek istemezse, eğer tembellik yaparsa veya ne bileyim gurur yaparsa hoca ne kadar da onu görse, ne kadar da tanısa iç dünyasında bir yerleri tam bilemediği için tutturamayacaktır. Bir şeyleri yakalayamayacaktır. O senkronize yine oluşturamayacaktır. Ona göre hesap, muhasebe, ona göre muhakeme, ona göre rapor, ona göre reçete uygulayamayacağı için bir şekilde o belki bir takım ufak gurur veya karakteristik özelliğinden dolayı kendi geleceğinden yiyecektir. Farkında bile olmadan. İşte sporcunun aynı zamanda beyinsel olması gerekir.
Çok iyi okuyucu olması gerekir. Yani belli zamanlarda araştırmacı olması, düşünür olması gerekir. Aynı zamanda işin filozofu olması gerekir. Çünkü sadece gördüğün, sadece verileri uygulamakla belki yapısal özellikleri haliyle, itibariyle bir şeyler yapabilir, iyi olabilir. Ama kafasında çözemediği enstantaneleri angarya gördüğü için sonra da çok şeyleri yitirebilir. Belki de yakalayamayabilir. Hani biraz yine hep düşünsel ağırlıklı devam ediyorum o ikinci videomda da ama açacağım sonra programları, sonra bir takım orijinal teknikleri, çalışma yöntemleri kendimce sistemlerden böyle bölümler halinde onlara vereceğim mutlaka. Ama evvela bir ön hazırlık, evvela bir sindirmek, yani kafada sindirmek, yani bazı şeyleri yakalayabilmek. Yani bu işin eğitimsel anlamında akademik arkadaşlar var. Mesela onlarda da görüyorum. Yani bazen işte spor akademisi olur, ona benzer yerler olur. Aslında çoğu branşlarda herkes ne kadar istediği yere girebiliyor. Hani belki de en azından burayı kazanayım, burada devam edeyim. Eyvallah, iyi güzel. Ama orayla olan kalp bağlantınız, orayla olan yapısal özelliğiniz hangi anlamda? Yani işte ben bir maaş kurtarayım, bir gelecek yapayım. Ya tabii ki o da gerekli ama onu daha iyi yapabilmek için aslında kendi donanımınızı çok iyi hale getirmeniz lazım. Bu da kendinizi tanımakla, tabii ki yani herkes istediği yere giremeyebiliyor mutlaka. Ama en azından ya sevmek, ya yaptığın işi sev ya da sevdiğin işi yap derler. Yani isterseniz adapte olabilirsiniz. İnsanın kendi kendini hipnotize etme olayı vardır. Kandırmak değil bu. Amaç iyiyse, güzelse aslında o hipnotik olay beyni çalıştırmaktır. Hani beyindeki nöronların birbirine olan uzaklığını, mesafelerini verilen düşünce yoluyla, konuyla çok hızlandırmak, birbirine bağlamak, sonuca çabuk ulaşabilmek. Yani sonuca çabuk ulaşabilmek konularından bir tanesi, çabuk düşünebilmek. O da ekip oyunlarıyla çok ilgilidir. Ekip oyunlarında en önemli konulardan birisi tabii kişisel sporlarda da var. Sinir sisteminizi çok iyi kontrol etmek, karşı tarafa empati yapabilmek. Hani bunu da karşı tarafı bozarak anlamında değil, karşı strateji, ben o konuya katılmıyorum. Siz kendinizi, kendi gardınızı bozmayın, bozdurtmayın. Tabii ki çok çok istisnalar hariç. Eğer zayıf nokta anlamında strateji olarak kullanılacaksa yerine göre, ama hep bu şekilde yaparsanız kendi enerjinizden yersiniz. Üstünüze şimşekleri çakarsınız. Bireysel sporlarda bile vardır bu. Yani belki ne alaka diyeceksiniz. Çok sert boksta bile, güreşte bile vardır. Çünkü karşı tarafa bazen istemeden gücünü, istemeden daha iyi olmasını sağlayabilecek bir tepki verirsiniz. Hani belli yerlerde yapılacak şeyler vardır ama bazıları işi çok abartıp, yani işin Yani etik durumunu kaçırdığı zaman belki o an kazanabilir ama ve insanlara da kendi üzerinde olan düşüncesel durumunu, yani ruhsal bağlantıyı kaçırabilir. Hani biraz konuya çok geniş giriyorum. Bunların hepsi hayatın gerçekleri, artık ispatlanmış olan şeyler. Yani size ne kadar inanıyorlarsa, ne kadar size saygı duyuyorlarsa, size gönderilen enerji, sizdeki enerji noktaları, işte bir takım yerlerin açılması, çalışılması, o düşünsel iletişimle, davranış bilimle alakalı size gönderilen bakış, ses, hatta beyin dalgalarıyla da ilgili olduğu için bunları da bilmemiz gerekiyor. Neyse, şu an bu kadarı da kafi diyorum kendimce ve 3. videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.